Hayli zaman oldu, naradın durdun, hayli vakit oldu, gelmedin durdun. Sevdanın hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim, sen beni yordun. Hasretin hançeri yar yar sineme vurdu, demem o ki zalim, sen beni yordun. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.